Selamlar, ne habersiniz gençler? Gençler, size gençler diye hitap ediyorum çünkü Hz. Muhammed ve gençliğe geçtik. Hz. Muhammed'in gençliğini işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen gençleri işleyeceğiz ve Peygamber Efendimiz zamanında Müslüman olan gençleri işleyeceğiz gençler. Kitabınızda, kitaplarda, müfredatta Hz. Muhammed'in gençliğinden önce Kur'an-ı Kerim'de adı geçen gençlerden bahsediliyor. Bunlar Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. Meryem ve Ashab-ı Kehf adında bir topluluk. Bunlardan bahsediyor. Kısa bir şekilde ben size bunları anlatacağım. Kodlayarak ezberleyin. Hz. İbrahim akıl mesela. İşte Hz. Yusuf, Hz. Züleyha iffet. Bu şekilde kodlarsanız ayrıntılı bir şekilde bilmenize gerek yok ki aslında bunların kısaca hayatlarını okumanıza fayda var. Hz. Yusuf'un mesela bir kısaca hayatını okumasını veya ayetlerde Hz. Yusuf adını geçen, hatta Yusuf suresini okusanız sizin için faydası olur gençler. Bilmekten bir zarar gelmez. Peki Kur'an-ı Kerim'de kimlerin adı geçiyor? Hz. İbrahim'in geçiyor, Hz. Yusuf'un geçiyor, Hz. Musa, Hz. Meryem ve Ashab-ı Kehf'in geçiyor. Hz. İbrahim kendi aklı ve düşüncesiyle Allah'ı buluyor. Gençler, Hz. İbrahim'in bir babası var. Babasının adı Azer. Ünlü putperestlerden. Hz. İbrahim Mekke'ye geliyorlar, hatırlarsınız Mekke'de yaşıyor. Ünlü putperestlerden ve oğlunu da putperest olması için yetiştiriyor. Fakat Hz. İbrahim genç yaşta bunların yanlış bir şey olduğunu, hatta o putları küçükken oyuncak yapıp oynarmış gençler ki insanlar Hz. İbrahim'e böyle küçükken bile böyle kötü gözle bakarlarmış. Çünkü onlar putperest bir topluluk olduğu için Hz. İbrahim'i benimseyemediler. Daha sonra Hz. İbrahim'e peygamberlik gelmeden önce genç yaşta gençler Hz. İbrahim düşünüyor ve annesine şu soruyu soruyor. Anne, beni kim yarattı? Benim Rabbim kimdir? Annesi diyor ki benim. Peki anne, sen de bir insansın, etten kemikten bir insansın. Senin Rabbin kimdir? Babam. Baban. Babanın Rabbi kimdir? O annesi sinirleniyor ve <laughs> Hazreti İbrahim'i kovuyor. Bir cevap bulamıyor. Hazreti İbrahim düşünüyor gençler. Kur'an-ı Kerim'de hangi ayeti size söyleyeyim? Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi kitabınızda var, bakın o ayet-i kerimeyi okun. En'am suresi 76 ve 79. ayette bunu bizzat Hazreti İbrahim bu düşüncesi yazar. Diyor ki ilk önce Hazreti İbrahim güneşi gördü. Pardon, yıldızları gördü düşünürken. Yıldızlara baktı, bu parıl parıl parlayan yüce yıldızlar benim Rabbim olmalı. Benden daha yukarıda ve daha yüce. Daha sonra kafasını çevirdi ve ayı gördü. Ay daha büyük ve daha parlak. Dedi ki hayır dedi, benim Rabbim bu. Sonra ay ne yaptı gençler? Ay ne yapar?
Batar gençler, değil mi? Ay battı. Dedi ki ben batanları sevmem. Benim Rabbim ay olamaz dedi. Batmak acizlik belirtisidir. Daha sonra ne doğdu? Güneş doğdu gençler, değil mi? Güneş aydan ve yıldızdan daha da parlak ve daha daha büyüktür gençler. Bu yüzden Hazreti İbrahim dedi ki işte benim Rabbim budur. Daha sonra baktı güneş de batıyor. Güneş de battığı için ben batanları sevmem dedi ve düşündü. Demek ki bana görünmeyen benden daha yüce ayı, güneşi ve yıldızları ve beni bütün evreni yaratan bir ve tek olan Rabbimiz var diyerek Allah'ı kendi aklıyla buldu. Daha sonra Hazreti İbrahim'e Hanif dini indirildi ve insanlara Hanifliği anlatmak için, yani Allah'ın bir ve tek olduğunu anlatmak için peygamberlik indi. Bakın kendi aklıyla Allah'ı buluyor. Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim deyince aklımıza akıl geliyor. Hazreti Yusuf, gençler, Hazreti Yusuf çok yakışıklı bir peygamberdi. Güzelliğiyle meşhurdu. Gerçekten filmlerde falan hep Hazreti Yusuf'un hikayeleri televizyonda falan illaki karşınıza çıkmıştır. Çok yakışıklı bir insandı. İnsanlar dönüp bir daha bakardı. Allah tarafından çok güzel yaratılmıştı. Hazreti Yusuf'un hayatı çok uzun gençler ama gençliğine baktığımızda Hazreti Yusuf bir şekilde şeye gidiyor. Hazreti Züleyha'nın, yani Mısır'a gidiyor. Hazreti Züleyha'nın ilk başta kölesi, daha sonra evlatlığı oluyor. Daha sonra onların yanında çalışan bir vali olarak devam ediyor. Hazreti Yusuf gençliğinde daha daha güzelleşiyor ve insanların daha daha dikkatini çekiyor. Mısır halkının kadınlarını. Bu arada Hazreti Züleyha da çok güzel bir kadın. Güzelliğiyle meşhur bir kadın. Daha sonra Hazreti Züleyha'nın eşi olmasına rağmen, Firavun olmasına rağmen Hazreti Züleyha ne yapıyor? Hazreti Yusuf'a zina teklifinde bulunuyor. Daha sonra hatırlarsanız gençler bu hikayeyi biliyorsunuzdur. Daha sonra gençler bunları eşi basıyor bu olayı gerçekleşince Hazreti Yusuf ne yapıyor? Sabrediyor ve ona karşı bu zina teklifini kabul etmiyor. Daha sonra birileri geliyor. Kimi kitaplarda bir bebek konuştu deniliyor. Kimi kitaplarda oradan geçen biri konuşuyor ama biri bir teklifte bulunuyor. Diyor ki eğer diyor gömlek arkadan yırtıldıysa Hazreti Yusuf arkadan gömleğini yırtamaz, bunu Züleyha yapmıştır. Eğer gömlek önden yırtıldıysa bunu Hazreti Yusuf yapmıştır. Bakıyorlar ki Hazreti Yusuf'un gömleği arkadan yırtılıyor ve Hazreti Yusuf'un burada haklı olduğunu ve iffetini koruduğunu görüyoruz. Bakın Hazreti Yusuf deyince aklımıza Hazreti Züleyha ve iffetli peygamber olarak aklımıza gelecek. Hazreti Musa, gençler, Hazreti Musa Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Muhammed'den daha çok ismi geçen bir peygamber. Çünkü o gerçekten böyle halkıyla çok fazla uğraşmıştı. Onlar vazgeçmiş tekrar dini anlatmış. Onlar vazgeçmiş tekrar dini anlatmış. Çok uğraşmış halkıyla. O yüzden Hazreti Musa çok fazla adı geçer. Hazreti Musa, Hazreti Şuayb de bir peygamberdir. Hazreti Musa vatanından kaçarken adam yanlışlıkla adam öldürüyor gençler. Babasının onlara zarar vereceğini, onu öldüreceğini, yani üvey babası Firavun onu öldüreceğini bildiği için oradan kaçıyor. Kaçınca çeşmeye bir çeşme görüyor ve çeşmede iki tane kız olduğunu görüyor. Onlara yardım ediyor. Ama nasıl yardım ediyor? Hayayla, yani utanma duygusuyla, iffetiyle yardım ediyor. Bu iki kız da Hazreti Şuayb'in kızları oluyor. Ve daha sonra onların iffeti ve namuslu davrandığı için, onlara da yardım ettiği için, haya duygusuyla davrandığı için Hazreti Şuayb de ona iş veriyor gençler. Burayı da unutmuyoruz Hazreti Musa'nın gençliği deyince. Hazreti Meryem kimdir? Çoğumuz biliyoruz. Hazreti İsa'nın annesi. Hazreti Meryem babasız bir şekilde dünyaya getiriyor Hazreti İsa'yı. Babası olmadığını Allah tarafından karnına konuluyor. Hazreti İsa dünyaya geldiğinde gençler, Hazreti Meryem çok iffetiyle meşhurdu dünyaya gelmeden önce. Daha sonra baktılar ki hamile, herkes Hazreti Meryem'e iftira attı. Ne iftirası attı? Zina iftirası attı. Fakat Hazreti Meryem hiçbir zaman Allah'a isyan etmedi. Daha sonra Hazreti İsa doğduktan sonra küçücük bebekken dile geldi ve annem namusludur, iffetlidir diyerek dile geldiği için Hazreti Meryem'in de sabrı ve iffeti sonucunda namuslu olduğu kanıtlandı. Ashab-ı Kehf gençler, belki Ashab-ı Kehf merkezlerini Anadolu'da olduğu için ziyaret etmişsiniz. Ashab-ı Kehf şunlardır gençler. Bakın İncil'de de yazar. Ashab-ı Kehf hakkında bilgi Kur'an-ı Kerim'de de yazar. Ashab-ı Kehf şunlardır gençler. Bir putperest topluluk var, tamam mı? Bu putperest toplulukların içinden Allah'ın bir ve tek olduğuna inanan insanlar var. 7 tane kişi. Bunları öldürmekle tehdit ediyorlar ve bunlar kaçıyor. Bir mağaraya sığınıyor. Yanlarında da Kıtmir adında, bunu unutmayalım. Şuraya yazayım. Kıtmir adında bir köpekleri geliyor gençler. Kıtmir adında bir köpek. Bir mağaraya sığınıyorlar. Kıtmir köpeğini de mağaranın önüne koyuyorlar. Daha sonra Allahü Teala şöyle söylüyor. Biz onları 300 sene uyuttuk. Ayrıyetten 9 sene daha uyuttuk. Yani 309 sene o mağarada uyuyorlar. Dışarıdan gören bir insan onların aralarında konuşuyormuş gibi görür ama onlar uykudalar. Düşün, 309 sene bir insan yaşayabilir mi? Ama Allah tarafından korunmak için onlar yaşıyor ve uyandıklarında bir gün geçti zannediyorlar. Şehre indiklerinde para birimleri, yaşam tarzları değiştiğini anlayınca Allah tarafından onların korunduğu düşünülüyor. Gençler ki Allah tarafından da korundu. O yüzden Kıtmir duası, Ashab-ı Kehf duası çokça önemli ve bu Ashab-ı Kehf'in olduğu mağara Anadolu'da olduğu düşünülüyor. Ben mesela Mersin Tarsus'takine gitmiştim gençler. Orada gerçekten böyle turistik mekan, insanlar gidiyor, geziyor olabilir ama genelde İzmir Efes'te Hazreti Meryem'in mezarının yanında olduğu söyleniyor. O mağaranın İzmir Efes'te bir yandan kutsallığını bu yönden koruyor. Hatta gençler İncil'de de geçtiği için Hristiyanların bazı kiliselerinde bu 7 kişinin resimleriyle birlikte insanlar anlatırlar. Böyle İncil'in kilisenin duvarlarını resimlerini falan çizerler. O yüzden bu Ashab-ı Kehf'in Allah'a sabredip insanlar nasıl olsa putperest işte bizi öldürecekler vazgeçelim bu dinden demeyip Allah'a güvendikleri için Allah da onları korumuştur gençler. Uyutarak korumuştur değil mi? Gençler, Hazreti Muhammed'in gençliğine geçmeden önce kalemim nerede benim? Hazreti Muhammed'in gençliğine geçmeden önce gençler, Hazreti Muhammed çocukken çok güzel bir çocukluğu geçmedi. Küçük yaşta annesi vefat etti. Babası zaten doğmadan önce öldü. Daha sonra dedesi vefat etti. Birçok amcasının yanına gitti. Orada amcasıyla beraber gitti ama gençler her zaman o amcasına hiçbir zaman amcası ve yengesi hiçbir zaman itaatsizlik yapmadı. Her zaman onlara yardım etti. Onların yanında çobanlık yaptı gençler. Bakın koskoca peygamber çobanlık yaptı. O yüzden bizim için Peygamber Efendimizin hayatı önemli. Düşünün, bizim başımıza kötü bir şey gelince diyoruz ki işte benim başıma kötü bir şey geldi, ben isyan edeceğim. Peygamber Efendimiz'e örnek al. Ya doğar doğmaz bir sürü hayatındaki insanlar kaybediyor. O yüzden onun için onun çocukluğu çok güzel bir çocukluk olarak geçmedi. El bebek gül bebek bir şekilde geçmedi. Daha sonra gençler küçüklüğünde pek çok alamet oluyor. İşte bir bulutun onu koruması gibi, işte insanların sırtındaki mühür gibi. Bu şekilde bazı alametler oluyor. Fakat gençler çocukluğu çok güzel bir şekilde geçmiyor. Çocukken çobanlık yapmıştır gençler. Bu arada peygamber mesleklerine şöyle baktığımızda şuraya yazdım. Çobanlık yapmıştır. Daha sonra ticaret yapmıştır. Daha 9 yaşında, 8 yaşında ticaret için bir yerden bir yere göç ediyor. Gençler altında Mercedes'i yok. Altında işte uçağı yok. Deveyle normal düz yolda da gitmiyor. Deveyle çölden gidiyor ve eski şartları düşünün. Eskinin daha daha sıcağını düşünün. Arabistan'a gittiyseniz oradaki sıcaklığı hissetmişsinizdir zaten, yerinizde duramıyorsunuz. Öyle düşünün, ticaret yapıyor bakın. Küçük yaşta, daha sonra zaten tebliğ gelince de öğretmenlik yapıyor. Bunlar peygamber meslekleridir. Bunları da unutmayalım. Bu şekilde geçiyor gençler. Daha sonra Peygamber Efendimiz genç olunca hiçbir zaman bu cahili halkının yaptığı şeyleri asla onaylamıyor ve gençler her zaman onlara karşı çıkıyor ve sürekli dağa çıkıp mağaraya çıkıp düşünüyor. Ben nasıl bu ortamdan kurtulabilirim? Hiçbir zaman böyle eğlence mekanlarına, düğünlere hiçbir zaman katılmıyor. Hatta herkes Hazreti Muhammed'e katılsın diye iteklerken Hazreti Muhammed hayır diyor. Bakın arkadaş ortamı. Hani diyoruz ya hocam benim suçum yok, arkadaşlarımın suçu var. Öyle bir şey yok gençler, Hazreti Muhammed'e örnek alalım. Peki gençler, Hazreti Muhammed gençken bir birliğe katılıyor. Biz buna Erdemler Birliği diyoruz. Hılful Fudul diyoruz. Gençler buraya kocaman bir yıldız atıyorum. Bu çıkar gençler. Çıkar. Daha önce şıklarda çıktı. Daha sonra da direkt soru olarak çıkar. Nedir peki bu Erdemler Birliği, Hılful Fudul?
Bir haksızlığa uğramış, daha doğrusu direkt haksızlığa uğramış toplulukların hakkını savunmak için kurulan birliktir gençler. Peygamber Efendimiz cahiliye gibi bir toplumda diyor ki ben bu haksızlığa karşı duracağım ve küçük bir topluluk olarak böyle bir topluluk kuruluyor ve bizzat gençken kendi isteğiyle, bakın Peygamber Efendimiz'e peygamberlik 40 yaşına geldi. Gençken gelmedi. Allah istedi diye yapmadı. Kendi aklı ve mantığına uygun olduğu için Erdemler Birliği'ne katıldı. Ve o sırada cahiliye toplumunda birbirine haksızlık yapınca normal karşılanıyordu. Ama Peygamber Efendimiz gibi genç bir topluluk bir oldular ve haksızlığa uğrayan insanların hakkını savundular. Hatta bu sayede bazı haksızlığa uğrayan insanların sahiplenme olayı çıktı. Yani normalde asabiyet önemlidir ya, sahiplenme önemlidir ya, bu Hılfül Fudul'de sahiplenme de önemli oldu. O yüzden Hılfül Fudul'ü unutmayalım gençler. Hılfül Fudul denir, Erdemler Birliği denir, Erdemler Cemiyeti de denir gençler. Topluluk demektir. Bunu unutmayalım. Gençler, Hz. Muhammed'in de gençliği Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin de veya insanların, önemli zatların gençliği de bu şekildeydi. Çıkarsa bu dediklerimden çıkar, daha fazla ayrıntıya çalışmaya gerek yok. Hz. Muhammed'in gençliği şu şekilde çıkar, örnek verir. Burada hangi özelliğinden bahsediyor der. Burada da çokça soru çözmeniz lazım gençler. Soru bankalarındaki soruları sizin için hazırladım zaten. Gelelim Hz. Muhammed ve gençlere, Hz. Muhammed'in zamanındaki gençlere. İşte bizim için bunlar çokça önemli. Dilerseniz diğer derste görüşmek üzere. Onları işleyeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Bu üniteyi bitirmeden bırakmayacağım sizi. Sizi seviyorum.